Sevgili yaşamdaşlarım, ben hücresi olan her canlıya yaşamdaşlarım diyorum. Evet, sadece hücreleri öldürenler hariç. Ben her canlıya, her hücresi olan canlıya yaşamdaşlarım diyorum. Yalnız, yalnız hücreleri öldürenlere kesinlikle değil. Yani arkadaş, hey dostum, yoldaşım, hey kanki gibi her hücresi olan canlıya yaşamdaşlarım diyorum. Kuşlar, balıklar, kaplumbağalar, börtü böcek, arılar, karıncalar, kelebekler, kediler, köpekler. Uyutmayın sakın. Uyutmayın sakın. Köpekler, köstebekler, kangurular, pandalar, tavşanlar, köstebekler, Ağustos böcekleri, cırcır böcekleri, tavşanlar, bakteriler bile, yaşamı ilk kuran bakteriler bile ilk yaşamdaşlarım. Evet, bunu son günlerimde tanıdım.
Şu gözlere bakar mısınız? Tam 8 gözü var bunun. 8 gözü var. Ve 8 tane kolları. Şu yaşamdaşıma bakar mısınız? 8 gözü, 8 tane kolları. Şu gözlere bakın. Şu gözlere. Bir de karıncaları taklit ediyormuş. İki kollarını başına geçirip altı koluyla karıncalar gibi yürüyormuş. Yaşamdaşım, bu bir eklem bacaklı. Korkmayın, sakın basmayın. Yaşamdaşlarım. Yaşamdaşlarım, yaren neyleyim, yaren neyleyim. Tamam.